Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Tırnak kırılması, çarpma, yaralanma, vitamin eksikliği gibi sebeplerden dolayı sık sık yaşanan bir durumdur. Ama bu sebepler yokken tırnaklarımız sık sık kırılıyorsa vücudumuz bize bir şeyler anlatmak istiyor diyebiliriz. Peki tırnaklarımızın bize anlatmak istediği sıkıntılı durum ne derseniz, işte uzmanlara göre sebepsiz yere sık sık tırnak kırılmalarının olası sebepleri şunlar olabilir. Vitamin, mineral eksiklikleri ya da kansızlık. Protez tırnak yaptırmak ya da çok sık oje ve aseton kullanmak. Tiroid rahatsızlığı da bu sebeplerden bir tanesidir. Genellikle tiroid bezi az çalışan kişilerde tırnak kırılmasına fazlaca rastlanır. Elleri çok fazla sabunla yıkamak ya da bulaşık deterjanına maruz bırakmak. Tırnak kırılmalarının altında yatan en önemli sebeplerden biri de mantar enfeksiyonudur. Az su tüketmek de tırnakların kırılmasına bir sebeptir.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.